Çubuk adamdan şişman adam olmaya çalışacağız. Şöyle geliştirelim şunları. Şunları, tamam. Şöyle gidelim bakayım. Şöyle 150 boy güzel, çok güzel. 150 boy daha. Şu anda sanki öldüremeyeceğiz gibi. Devam. No thanks dedik. Reklam çıkmadı lan, güzel. Gidelim şu tarafa doğru. Bu sefer karşımızda robot var. 75 boy. 100 boy. 150 boy. Kayalım. Bir de arkadaşlar daha demin video çektiğim için 7 dakikalık bu video 3-4 dakika olacak. Uzun olmayacak yani. Belki 2 dakika da olabilir. Devamını istiyorsanız part 2'de atarım.